Günü. İrfan Donat, Bloomberg HT Tarım Editörümüz benimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş buldum Dilan.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim. Şimdi iç siyasetten, dış siyasetten biraz boğazımıza, sofraya, gıdaya dönelim diyorum. Acıktım mı ne bilmiyorum. Saat de geldi herhalde ufak ufak.
Yavaş yavaş yaklaşıyor tabii.
Yavaş yavaş değil mi? Şimdi gıda enflasyonu ve eğitim enflasyonu öne çıkan en önemli iki başlık diye vurgular yapıldı. Her yönden gelen mesajlarda da bunlara yer veriliyor. Gıda enflasyonu kısmı bizim için mühim tabii. Beklentileri aşan bir enflasyon var. Sen istersen önce bir gıda tarafı ile ilgili gelişmeleri bizim için şöyle bir toparla. Çünkü biz yayın yaptıktan sonra açıklandı. Senin tam olarak notlarını, dikkat çeken başlıklarını almadık. O yüzden merak ediyorum.
Aslında bizi geçen hafta takip edenler yine o gıda tarafında bir risk olduğunu konuşuyorduk.
Tabii onları yine konuştuk tabii.
Ya da bizi şöyle yılbaşından bu yana dahi takip edenler
Ya bu yeni değil diyor yani sonuçta hani yılbaşı, haklısın, çok haklısın.
yeni olan kısımları da var. Ona da geleceğim.
Tamam.
Şundan dolayı, yani olumsuz iklim koşullarının gümbür gümbür gıda enflasyonu etkisi olacağını zaten biz Nisan'dan itibaren, Mart'tan itibaren konuşmaya başlamıştık.
Konuşmaya başlamıştım.
Dolayısıyla hani bizi izleyenler çok şaşırtmamış olabilir bu kısım. Biz çok şaşırtmadık. Ama şimdi bir, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklaması, iki, Merkez Bankası'nın yayınladığı Eylül ayı fiyat gelişmeleri raporundaki vurgular önemli. Çünkü orada ne diyor Mehmet Şimşek ya da Merkez Bankası'nın raporu? Özellikle gıda fiyatlarında zirai don ve kuraklık kaynaklı olumsuz iklim koşulları etkili oldu. Buna vurgu yapılıyor ki bu da aylık enflasyona 1,1 puan gibi bir katkı maalesef yapmış durumda.
Hı hı. Evet.
Ama yani bu tespit doğru ama eksik. Çünkü bu ayki enflasyon rakamlarına baktığımız zaman gıda tarafında, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta bu tespit tek başına yeterliydi. Çünkü hakikaten iklim şartlarının birebir etkisini gördük, belirleyiciydi gıda enflasyonunda. Ama şu ayda Eylül ayındaki gıda enflasyonuna baktığımız zaman iklim şartları, evet, olumsuzlukların bir etkisi var. Ama tek başına bununla yorumlamak eksik olur.
Ne eklendi bunun üstüne?
Neden? Mesela şimdi eğer ki aylık bazda Eylül için söylüyorum, yumurta fiyatlarında %20'ye yakın, yumurta ve taze balıkta %20'ye yakın bir artış varsa, tavuk etinde %12'ye yakın bir artış varsa, tereyağında %8,5, efendime söyleyeyim işte çayda 5,7 diye geçiyor, yoğurt %5,2. Buradaki artışları biz iklimle açıklayamayız Didem. Yani dikkat ettiysen büyük çoğunluğu hep hayvansal mamuller.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla hani evet, bitkisel üretimde arzdaki daralma iklim şartlarından dolayı bir faktördür ama hayvansal mamuller tarafında başka denklemler var.
Tabii. Ki orada bile herhalde sebze meyve arasında da oluşan farklılıklar var.
Tabii orada da bir ayrışma vardı.
Yani iklim krizi dediğin zaman hepsi aynı ölçüde aynı şekilde etkilenmiyor.
Evet. Tabii. Aynı sepete koyamıyoruz.
Evet.
Kesinlikle. Daha çok meyveyi konuşmuştuk ağırlıklı olarak.
Tabii.
Sebze o kadar artmamıştı.
Ama şu an bahsettiğim bu hayvansal gıdalar, yani yumurta, balık, tavuk eti, et vesaire, hani buradaki artışları da o zaman açıklıyor olmamız lazım.
Evet, evet.
Nasıl açıklayacağız?
Kesinlikle. Şimdi bunun hepsinin farklı dinamikleri var artışının. Tek bir sebebi yok. Ama en basit örnek vereyim. Yani yumurta. Şimdi yumurta fiyatları çok yıllar, aylar içerisinde oynar. Yani bu ay %19,8 artmıştır. Gelecek ay bakarsın %3 artmıştır. Sonraki ay eksiye dönmüş olabilir. Çünkü rafta da ben çok yakından takip ettiğim için 30'lu viyollerin fiyatını devamlı böyle bir artış. Yani yıllık bazda baktığımızda artış belki o kadar fazla olmayabilir.
Daha homojen olabilir ama aylık farklılıklar, evet, dalgalanma oluyor.
Evet. Dalgalanma çok daha fazladır. Şimdi bunu neye yorumlayabiliriz? Ağustos sonu, Eylül başında Afyon'da kuş gribi vakalarına rastlanmıştı. Yeniden. Çünkü geçen yıl da bu vakalarla Türkiye bayağı bir uğraştı.
Evet.
Dünya bununla uğraşıyor. Ve genelde kuş gribi vakaları Ekim ayında daha baş gösterir. Kuşların göç dönemlerinde, çünkü bu her türlü havada taşınma şeyi çok kolay bir virüs olduğu için.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla Ağustos sonu Eylül başında başlayan ve Afyon'da baş gösteren bu şeyde kuş gribi vakalarında yaklaşık 2,5 milyon hayvan itlaf edildi. Yani Türkiye'deki kanatlı hayvan sayısının yumurta tarafı için söylüyorum 100 milyonun üzerinde olduğunu %2,5 çok büyük bir risk teşkil etmez toplama baktığımız zaman. Ama şöyle bir şey var. Oradaki risk şuydu. Acaba bunun önüne geçilecek mi? Hemen bir anda önlem alınıp yoksa bu yayılacak mı? Geçen sene çünkü biz bu senaryoyu yaşadık.
Tabii.
İşte bir Konya'da başladı, önlem alınmadığı için Manisa, Afyon, Antep gibi farklı illere sıçradı ve toplam hayvan varlığının kanatlı tarafında %20'si itlaf edilmek durumunda kaldı.
Yaygınlaştı.
Bunun da fiyatlara yansıması oldu. Dolayısıyla aynı senaryo olur mu olmaz mı'nın etkisini burada belki görüyor olabiliriz. Çünkü piyasa buna çok duyarlı kendi içerisinde sektör.
Tabii.
Yani gelen bilgiler şu anda kontrol altına alındığı noktasında.
İyi ama.
Yani hala risk devam ediyor bu arada. Çünkü orada bir 3 kilometre çapındaki karantina uygulamaları gibi şeyler var. Dünya Hayvan Sağlık Örgütü'nün kriterleri var. Dolayısıyla o risk devam etse bile şu anda kontrol altına alınmış gibi gözüküyor. Mesela burada onun fiyatını görebiliriz. Balık tarafına baktığımız zaman iklim, şimdi avlanma sezonu başladı biliyorsun, denizlerde avlanma sezonu başladı ama havalar sıcak gidiyor. Dolayısıyla hani su ürünleri sektöründe havaların soğuması,
Tabii verimliliğin artması daha bir tabii.
balıkların rotalarında belirleyici bir faktör olabiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla buna benzer örnekleri çoğaltmak mümkün. Tavuk etinde başka senaryolar oluyor. Bazen bu kırmızı et talebindeki talebin beyaz ete kayışı olabiliyor ya da maliyet faktörü olabiliyor. Ama özetle enflasyondaki bizim asıl bakmamız gereken şey, evet, iklim bir faktör.
Maliyet bir faktör ki biz maliyet faktörünü biraz son dönemlerde arka plana attık.
Doğru.
İklim biraz rol çaldı.
Doğru.
Şimdi salgın hastalık riskleri ön plana çıkabilir bundan sonraki dönemde.
Gündeme geliyor.
Bu sadece Türkiye için söylemiyorum. Dünyada bu risk var. Örnek veriyorum. Türkiye biliyorsun canlı hayvan ve kırmızı et tarafında, karkas tarafında yıllardır bir yoğun ithalat yapıyor maalesef. İçerideki fiyatları baskılayabilmek, dengeleyebilmek adına. İthalatın gerçekleştiği ülkelerin bazılarında farklı hastalıklar oluşmaya başladı. Yani Brezilya'da riskler var, Polonya, Fransa, Romanya gibi ülkelerde hastalık, mavi dil hastalığı baş gösterdi. Dolayısıyla aslında biz orada sadece canlı hayvan ya da karkas et ithal etmiyoruz. Her ithalat, tarımsal açıdan söylüyorum, aynı zamanda bir riski de beraberinde ithal etme şeyini, penceresini açıyor maalesef. Evet. İstemediğimiz bir pencere ama açıyor. Dolayısıyla bunlara baktığımızda bizim önümüzdeki dönemde kırılgan olacağımız taraf gıda enflasyonu tarafında bir maliyetler. Çünkü üretim maliyetleri artıyor. Geçen hafta konuşmuştuk. Bu gübre tarafında da bazı çeşitlerde %50 ile 75 arasında fiyatlar son bir yılda arttı. Yem tarafında %35'leri buldu yıllık bazda. Mazot tarafı keza öyle, tohum vesaire bunlar gidiyor böyle. İşçilik maliyetleri artıyor. Ve biz bunu iklim etkisini konuşurken çok ön plana çıkartmıyorduk. Ama artık bundan sonra bunların fiyatlara bir yansıması olacaktır. Hem işlenmiş hem işlenmemiş gıda tarafında. Ve bir de tabii ki hayvansal mamuller tarafında diğer riskler var.
Peki şimdi yani iklim krizinin yarattığı bir enflasyonist etkiyi anlıyoruz, kabul ediyoruz, kenara koyuyoruz. Üstüne yeni bir takım etkenler eklenebilir diye konuşuyoruz. İklimle ilgili konular ortadan kalktı diyebilir miyiz ki mesela diğer başlıklar biraz daha ön plana çıksın tekrar? Çünkü hani o da yılın 12 ayı oluşabilecek farklı farklı etkiler anlamına geliyor. İklim dediğin hani bir ay oldu, bitti, gitti, bir daha başka bir şey olmayacak diye bildiğimiz bir konu değil. O yüzden şunu merak ediyorum. Gıda fiyatlarındaki bu seyir çeşitli segmentlerde, her segment için bir takım itici güçler olduğundan bahsettin de devam etme eğilim, yani biz eğer temelden bir şeyleri değiştirmezsek sonuçta o etki veya bu etki, bu gıda fiyatları artmaya devam edecek mi?
Gözüken o. Özeti ilk tek cümleyle şöyle, çünkü şöyle çok haklı ve yerinde bir soru.
Böyle sen öyle sorarsan ben de böyle <laughs> cevap veririm.
Her tüketici bunu merak ediyor. Ya bu gıda fiyatları ucuzlayacak mı? Ya da biz ne zaman, hadi ucuzlamaya geçelim, ne zaman makul fiyata gıda tüketebileceğiz? Çok haklı bir soru. Ben de kendime bu soruyu soruyorum bir tüketici olarak. Ama şimdi iklim tarafına gelelim. Riskler geçti mi? Hayır, geçmedi. Niye geçmedi? Biz hala kuraklığın riskini konuşuyoruz. Barajlarda doluluk oranı ciddi seviyelerde azaldı. Kesintiler başladı. Bursa, İzmir gibi şehirlerde zaten bunu görüyoruz.
Diğer taraftan bu sene kar yağışı olacak mı? Hüseyin Öztel, onun cevabı Hüseyin Öztel'de. O daha tabii ki bu alanın uzmanı kendisi.
Bağlansa da sorsak aslında hemen şimdi.
Şimdi kar yağışı niye önemli tarım açısından? Bir, tahıl grubunda mevsiminde olması gerektiği kadar yağan kar aslında o tahıl grubun, buğdayın, arpanın yorganı gibidir. Yani onun büyüme sürecinde çok önemli bir faktördür.
Tabii.
İkinci faktör de toprakları beslediği için yeraltı su kaynakları açısından bir rezerv yaratır.
Tabii.
Biz son yıllarda Türkiye'nin birçok bölgesinde gerçek anlamda bir kar yağışını görmüyoruz.
Kar yağışı görmedik. Çok doğru.
Uzun süreli görmüyoruz. Bunların hepsi dolayısıyla gelecek yılın kuraklık ya da su kısıtı noktasındaki riskini beraberinde getiriyor. Sonrasında önümüzdeki aylarda, yani kışa girdikten sonra gelecek yılın Mart ayından itibaren biz yine don riskini konuşacağız ya da o ihtimal üzerinde duracağız. Yani dolayısıyla bu bir döngü ve bu döngü bizim yeni normalimiz maalesef Didem. Yani iklim riskinde su tarafı, işte ısı tarafı ki artık dünya buna iklimflasyon diyor biliyorsun.
Doğru, doğru.
Yani dolayısıyla o tarafını ya da ısı enflasyon diyenler de olabiliyor. Bunun etkisini her zaman konuşacağız.
Dolayısıyla da bu etkileri artık kabul etmemiz lazım.
Doğru.
Bununla yaşamayı öğrenmemiz, buna yönelik çözüm üretip bir an evvel hayata geçirmemiz lazım.
Hem öyle hem de şöyle.
Hep de bunu konuşuyoruz her hafta.
Şimdi iklim tarafının etkisi diyoruz. Bir taraftan diyoruz ki ya iklim ön plana çıktı, biz maliyetleri unuttuk diyoruz ama aslında bunlar birbirinden bağımsız da değil.
Tabii olamaz ki.
Nasıl bağımsız değil? Eğer kuraklık sürecini yaşıyorsak, örnek veriyorum bir ürün sezonunda 3 kere 4 kere sulanması gerekiyorsa kurak dönemde 5-6 kere sulanması gerekiyor. Al sana su maliyeti.
Tabii.
Eğer sen bunu yer altından çekiyorsan al sana elektrik maliyeti. Eğer kuyular 70-80 metre değil de artık 100 metre ve daha da aşağılara iniyorsa bunun yukarı çıkartma maliyeti de yükseliyor. Yani bazen diyoruz ya enerji fiyatları, elektrik fiyatları son bir yılda değişmedi. Zam yok. Tamam zam yok ama ben geçen sene 100 metreden çıkartırken şimdi 160 metreden çıkartıyorum suyu.
Senin kullanmak zorunda kaldığın elektrik miktarı artınca maliyetin artıyor doğal olarak.
Artıyor. Ya da işte havalar sıcak gittiği için zararlıyla mücadele noktasında, yani soğukta yok olan canlılar, zararlı canlılar yaşamaya devam ediyor. Tarla fareleri, köstebek vesaire bunlar geçen yıllarda çok konuşuldu çünkü. Bunların da bu sefer ekstra ilaçlama, ekstra ya da verim kaybı, kalite kaybı gibi yine bir maliyeti doğurmasına sebep veriyor.
Beraberinde getiriyor.
Yani bunlar birbiriyle çok çok bağlantılı hale geldi.
Şimdi FAO,
Hı hı.
biraz önce dedin ki hani özellikle iklim koşulları tabii bütün dünyanın meselesi. Her biri biraz kendi içinde belki farklı etkiliyor, farklı segmentlerde etkiliyor vesaire ama etkiliyor mu etkiliyor. Şimdi biz bir süre o seneleri sen daha iyi hatırlarsın ama bir süre FAO'daki geri çekimi, hani o fiyat düşüş, o ne güzel işte dünyada gıda fiyatları düşüyor, geriliyor vesaire falan.
Fiyatlar geriliyor.
Biz de Aynen yukarı devam şeklindeydi.
Tam tersi bir nevi makas açıldı.
Şimdi sonra evet, makas gelmedi aklıma kelime ki en önce aklıma gelmesi gereken <laughs> kelime o değil mi? Makas. Şimdi o makas bir ara çok açılmıştı. Sonra kapanmaya başladı. Şimdi son verilere baktığımda hani aylık bazda böyle bir puanlık falan gibi bir gerileme var ama yıllık olarak baktığımızda da %3.4'lük bir artış var yine FAO'da gıda fiyatlarında.
Geri çekildi. Doğru. Doğru.
Bunu bizdeki gıda fiyatlarıyla bir mukayese ettiğimizde trend olarak özellikle hala o makasın neresindeyiz, neden orasında değil de burasındayız gibi bir soru geliyor aklıma.
Hı hı. Burasındayız.
2 haftadır soracağım soracağım, bugüne kısmetmiş. Ne dersin?
Şimdi aslında çok önemli bir noktaya değindin. Aylık bazda 0.7 gibi yataya yakın bir gerilemeden bahsediyoruz küresel gıda fiyatlarında. Biliyorsun orada da 5 tane alt endeks var. Tahıl grubu, bitkisel yağ, et, süt ve şeker diye. Eti kenarda tutuyorum. 4 grupta, alt grupun hepsinde aylık bazda bir gerileme söz konusu ki bazılarında böyle ciddi anlamda yani bir gerilemeden bahsediyoruz. Örnek veriyorum işte süt ürünlerinde 2.6 gibi bir geri çekilme var. Şeker fiyatları %4.1 gerilemiş dünyada. Bu Mart 2021'den bu yana en düşük seviye. İşte bunu kenara koyuyorum. Ama dikkatini çektiyse yıllık bazda küresel gıda fiyatları sen de söyledin 3.4 artmış. %3.4 artmış.
Hı hı.
Türkiye'nin %36'nın üzerinde. Peki Türkiye'nin aylığı kaç? 4.62. Yani bizim aylık enflasyonumuz, aylık gıda enflasyonumuz dünyadaki yıllık enflasyonun 1.2 puan üzerinde.
Yıllık enflasyonun üstünde.
Şimdi bu çok ciddi bir makas. Bu bizi ne yapıyor? Küresel Gıda Enflasyon Ligi'nde bugün baktığımız zaman OECD ülkeleri arasında birinci sıradayız. G20'de Arjantin'le yarışıyoruz. Bir ay onlar ilk sırada, bir ay biz ilk sıradayız. Dolayısıyla buradaki kırılganlık devam ediyor. Biraz önce bizim gıda enflasyonumuzda dikkat çektiğim şeye belki küresel anlamda da dikkat çekmek lazım. 5 endeksin 4'ünde düşüş var ama et hariç dedim. Çünkü küresel et fiyat endeksi 8 aydır aralıksız yükseliyor. Sebep? Değişen küresel ticaret dengeleri, Çin'in talebi, bazı ülkelerde hastalıkların çıkması, bunların hepsi arz tarafında baskı yaratıyor ve fiyat tarafına otomatikman yukarı doğru itmeye başladı. Yani dolayısıyla biz içeride et fiyatlarını frenlemeye ya da baskılamaya yönelik uyguladığımız ithalat politikasının önümüzdeki dönemde yine çözüm olmayacağına şahit olabiliriz. Çünkü dünyada da et fiyatları ve canlı hayvan fiyatları artmaya başladı ve bazı ülkeler artık canlı hayvan ihraç etmek istemiyor. Yani bizim ithal ettiğimizi diyor ki ben sana Türkiye olarak sen eğer canlı hayvan istiyorsun, et istiyorsun, besilik materyal ya da kasaplık, kesimlik materyal istiyorsun.
Tabii.
Ben sana canlı hayvan yerine bunu keserim burada. Et olarak göndereyim.
Tabii.
Yani katma değeri bende kalsın.
Tabii.
Sakatatı, derisi vesairesi.
Tabii, tabii.
İşte bunların hepsi bir maliyet bizim açımızdan baktığımızda.
Ve aslında kaynakların, hani ülkelerin her anlamda kaynakların biraz kendi içinde tutmaya çalışan, önce ben denilmesi gereken bir dönemden geçtiğimizi bu görüyoruz.
Tabii.
Yani adam katma değeri bende kalsın diyorsa, sen burada o üretimi yapmıyorsan sürekli bir marj ödemeye, bir prim ödemeye muhtaç durumda kalıyorsun.
Hem öyle hem de biz Didem bu ürünleri ithal ediyoruz ama bazen de dünyaya biz enflasyon ihraç ediyoruz.
Tabii.
Çünkü Brezilya'da, Polonya'da ya da Fransa'daki tüketici bu işten çok memnun değil. Tüketici olarak memnun değil. Çünkü bizim talebimiz onların fiyatında bir artışa sebep olabiliyor.
Tabii. Doğru, doğru.
Dolayısıyla diyor ki ya Türkiye'deki sorunun ben niye masamda etkisini göreyim diyor. Bunu biz FAO verilerinde geçtiğimiz yıllarda ayçiçeğinde yaşamıştık. Ayçiçeği tarafındaki o arz sıkıntısı ve bizim yoğun ithalatımız döneminde FAO'nun bitkisel yağ endeksinde ayçiçek fiyatlarındaki artışın gerekçesi olarak Türkiye'nin yoğun talebi, ithalatı diye de bir parantez açılmıştı. Yani dolayısıyla bizim ithalatımız bazen ürün ithalatımız dünyaya da enflasyon ihracı olarak çıkabiliyor.
İrfan, çok teşekkür ediyorum ama bir dakika, seni ben yollamayacağım. Ya böyle bir zihni sinir bir proje geldi şu an aklıma.
Şu anda bu spontane, benim haberim yok bu arada. Evet.
<laughs> Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Ali Uçar hazır ve bizi bekliyor galiba. Ali Bey, orada mısınız?
Buradayım, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sizi bir göreyim ben. Neredesiniz? Ha? Hoş geldiniz Ali Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar, ben turizmin değeri, zeytinyağının başkenti Ayvalık'tan selamlar, saygılar sunuyorum. İrfan Bey'e de çok selamlar kendisine.
Bir mukabele. Teşekkür.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. İrfan şu an buradan kalkıp gidebileceğini düşünüyordu ama ben dedim ki ya hazır Ali Bey de burada, İrfan da ağzından bir ayçiçek kaçırdı. Biz onu bir zeytinyağına döndürür, Ali Bey'le devam ederiz.
Evet.
Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Bu arada İrfan, ilk istiyorsan sen de bir merhaba de tabii, ama soru anlamında da şimdi Ayvalık.
Çok teşekkür ederim.
Ya Ayvalık deyince benim aklıma zeytin geliyor. Tabii bir sürü şey geliyor. Ayvalık çok güzel bir yer. Ama önce zeytin geliyor. Akabinde zeytinyağı geliyor. Bir Ali Bey, sizden öncelikle bir rekolte, bir hani bu sene nasıl gidiyor, nasıl başladık, beklentiler yakalandı mı? Orada var mı bazı sıkıntılar? Bize iyi haberler mi vereceksiniz? Merakla bekliyoruz efendim. Şöyle bir 2025 değerlendirmesi alarak başlayalım mı?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki bizim bölgemizde küresel iklim krizi sebebiyle bazı sıkıntılar yaşıyorduk biz de aynı şekilde ama son günlerdeki yağışları almamız bizim üreticimizin yüzünü güldürdü.
Tabii.
Son 2 haftadır gayet ciddi yağışlar alıyoruz. Üreticimizin bir kısmı sulama işlemlerinde gerçekten güzel bir şekilde yürüttüğü için bizim bölgemizde hem şu anda üretilen zeytin kalitesinde ve üretilen yağ kalitesinde herhangi bir değişiklik yok. Hatta bu seneki ilk sıkımlarımız, erken hasatlarımız çok güzel çıktı. Asitlik oranları çok düşük rakamlarda. Ama biliyorsunuz bu sene yok yılı olarak tabir edilen bir yıl bizim için, Türkiye'deki üretimimiz için. Üretimimizde beklenti yaklaşık olarak ülke genelinde %40 bir düşüş bekleniyor. Ha, bizim bölgemizde bu kadar olmayabilir. Bizim bölgemiz bu noktada birazcık daha ayrışıyor. Bizde de ama %20, %30 arasında bir düşüklüğümüz var. Genelde Ulusal Zeytin Zeytinyağı Konseyi'nin açıklamalarına göre biz de tabii ki onların üyesiyiz. Onların çalışmalarına katkı sağlıyoruz. Onlardan da bilgi paylaşımlarında destek alıyoruz. Bu sene için 250-250 bin ton civarında bir rekolte beklentisi var ülkemizde zeytinyağında. Ama tabii ki bir de stok devrinden bahsediliyor. Bu konuda da zaten İrfan Bey de bilecek. Geçen yıl Ayvalık'ta yapmış olduğumuz programlarda konuşmuştuk. Bu envanteri yok bu stoktaki zeytinyağının nerede olduğu bilinmiyor ama bir 200 bin ton stok var deniyor. Onu da kattığımız zaman yine bir 400-450 bin ton civarında beklenen bir ülkemizde zeytinyağı rekoltesi var. Ama stok devrini tabii ki netleştiremedik. Tümden gelin bir hesaplamalar yapılıyor.
Hı.
Zeytinyağında geçen yıl bazı sıkıntılarımız oldu. Fiyatları tutturamadık yurt dışı piyasalarda. Maliyetlerimizin artmış olması, buna bağlı olarak kurdaki düşüklük, dış piyasalarda Tunus'un ve Fas'ın fiyatlarının bizden daha uygun hale gelmesi, İspanya'nın orayı tercih etmesi, dökme zeytinyağındaki ihracatımızda bazı sıkıntılar yarattı. Ama ambalaj ürünlerde ihracatımız artarak devam ediyor.
Peki.
Şimdi madem oradan girdik, benim bir tüketici,
Öyle. Sen buradasın. Soruyu sen soracaksın şimdi. Sıradaki soru sen.
şimdi o zaman tüketici gibi sorayım soruyu.
Tüketici gibi sor. Sorabilir mi Ali Bey tüketici gibi?
Tabii, tabii ki sorabilir.
Peki.
Şimdi Ali Bey, bahsettiniz aslında rekolte beklentisi, stok devri, bunları topladığımız zaman da 400-450 bin ton gibi bir rakam tahmin edildiğini söylediniz. Şimdi Türkiye'de ortalama olarak söylüyorum, kişi başı zeytinyağı tüketimi 2 litre civarında, bazen biraz da altına indiği söyleniyor Didem. Dolayısıyla evet, dolayısıyla aslında baktığımızda hem ihracat hem de iç piyasaya yetecek bir ürün yok yılına rağmen var desek yanlış olmaz herhalde, doğru mu?
150 bin ton civarı.
Olmaz, doğrudur.
Yani buradan yola çıkarak şunu, çünkü bazen de şimdi şöyle bir şey oluyor. Rekolte bu sene az, ürün yok ya da geçen yıla göre %40 düştü dediğimiz zaman piyasa şöyle bir algı, eyvah ne olacak fiyatlar ya da ihracat tarafı için sektör burada sıkıntıya girer mi diye. Bir, bu seneki fiyat seyrini merak ediyorum. Çünkü burada tabii ki rekolte belirleyici bir faktör ama tek faktör değil. Maliyet, işçilik başta olmak üzere o da önemli bir faktör. İkincisi de ihracat tarafında nasıl bir seyir bekliyorsunuz? İkinci sorum olsun da.
Rol çalıyor benden ama olsun, ben
Tamam, teşekkür ediyorum.
Sen bir soru dedin, ben iki soru.
memnuniyetle veriyorum o rolü kim isterse.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet Ali Bey, buyurun.
Şimdi şöyle, ilk başlangıçta bu sene İspanya'nın rekolteleri hatta beklenenin üzerine çıkacağı söylenmişti. Bu fiyatlara etki etti. Fiyatlar uzun süreçte durağan kaldı. Yani geçen yıl sezonda başlangıcımız toptan da 130 liralarla 160 lira arasında gezdi rakamlar. Daha sonra ufak ufak yükselmeye başlamıştı. Ama ne zaman ki onlar rekoltelerini revize ettiler ve beklenen rekoltenin altına çıkacağı söylenince dış piyasalarda fiyatlarda bir hareketlenme oldu. Bu tabii ki iç piyasalarda da fiyatların çıkacağına dair işaret olunca bazı firmalarımız iç piyasadan mal toplamaya başladılar. Yeni sezonla ilgili de fabrikalar depolarını boşaltma amacıyla üreticiler de yağlarını kendi depolarına çektiklerinde rakamsal olarak 240 liralara kadar bir yükselme oldu. Yani şu anda toptan rakamlarda 240 lira gibi, yurt dışı rakamlarında da 4-4,5 eurolar gibi rakamlar konuşuluyor ihracat rakamlarında. Tabii ki ambalaj ürünlerde daha farklı. Ambalaj ürünlerde rakamlarımız daha yukarıda.
Ya bundan sonraki aylarda peki seyir ne olur? Çünkü artık yavaş yavaş hasat başlıyor. Hasatla birlikte fiyatlarda bir gevşeme olur mu?
Evet.
Aynı mı kalır ya da tam tersi yükselişi görür müyüz?
Biz hasattan sonra fiyatların bir miktar durağan kalacağını düşünüyoruz. Tabii ki ama yurt dışındaki talebin, yani dökme zeytinyağındaki talebin artışı da bu noktada çok önemli. Oradaki işte yine Fas ve Tunus gibi ülkelerin üretimlerinin alınmasından sonra bize bir fırsat düşerse rakamların ondan sonra hareketleneceğini düşünüyoruz. Bizdeki en büyük etkenimiz İrfan Beyciğim kur. Eğer şu anki kurumuz bu rakamlarda olmayıp biraz daha yukarılarda olsa biz zeytinyağını çok daha rahat ihraç edebileceğiz. Bu da tabii ki fiyatlara ve iç piyasaya o zaman yansıyacak. Ama şu anda ben bir miktar daha durağan gideceğini düşünüyorum. Daha sonrasında fiyatların artışa geçeceğini bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İrfan, sana da özellikle çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ama Ali Bey, size son olarak tabii hani Ayvalık zeytin dedik, zeytinyağı dedik. Tabii bir de işin turizm tarafı var Ayvalık'ta. Biz özellikle milli değerlerimizi, zeytinyağımız gibi Gelene göstermek, gelene tanıtmayı seven bir millet olduğumuz için elimizde ne varsa böyle bir hemen tattırırız ve görünür olması da çok kıymetli. Özellikle bu kapıda vize uygulamasıyla birlikte artan bir talep ve hareketlilik de olduğunu tahmin ediyorum, değil mi? Bir iki cümleyle o konuda da bizim için neler söyleyebilirsiniz Ayvalık özelinde?
Şimdi Ayvalık'ta öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. 16-19 Ekim tarihlerinde Uluslararası Ayvalık Zeytin Hasat Festivalimiz var. Biz turizm sezonunu uzatmak için böyle güzel etkinliklerimizi devam ettiriyoruz.
Evet.
Bu sene 20.sini kutlayacağız. Öncelikle buradan tüm izleyicilerimize ve 16-19 Ekim tarihleri arasında geçen sene İrfan Bey misafirimiz olmuştu.
16-20 Ekim arası peki.
Yine hep birlikte sizleri burada görmek istiyoruz. Güzel bir etkinlik turizm sezonunu uzatma açısından. Artı bu kapıda vize olayında şöyle bir şey var. Kapıda vize olayında bizde çok günübirlik hareketler oluşturuyor. Bir de gidiş ve dönüşlerde birer gecelik konaklamalar alabiliyoruz geçişlerde.
Evet.
Ama bu sene ciddi derecede bir geçişimiz var. Yaklaşık 160 bir geçiş gerçekleşti. Tabii biz bunu ticari faaliyetlere döküp daha da buradan gelir elde edici çalışmalar içerisindeyiz.
Tabii. Kolaylıklar diliyorum size. Şimdiden de hayırlı olsun efendim Hasat Festivali 16-19 Ekim tarihleri arasında dedi Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Ali Uçar.
Sağ olun.
Selamlar, sevgiler Ayvalık'a efendim. Sağ olunuz İrfan Donat, çok teşekkür
Ben
Çok teşekkür ederiz.
ediyorum. Bana eşlik ettiğin için çok mersi efendim.
teşekkür ederim.
Para ve Ötesi'ni burada noktalıyorum ben. Spor haberleriyle devam ediyor yayınımız. Selengül Dayıoğlu karşınızda olacak.